Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli emekçi işçi kardeşlerim. Ocak maaşlarının bordroları çıktı. Hatta daha erkenden çıkmıştı. Ben e, şu an paylaşıyorum. Biraz hastalıktan dolayı, yani sesimin kötü olmasından dolayı sizlere e, erken bildiremedim. Kusura bakmayın. Şimdi maaş bordrosuna bakıyoruz. Bu maaş bordrosu arkadaşlar zamsız bir maaş bordrosudur ve günlük Y M'si düşük. Yani e, Ocak ayında zam alan kurumlar değil de Şubat, Mart bundan sonra zam alan kurumların maaş bordrosu, yani maaşları ne kadar oluyor ona bakacağız. Gün otuz bir gün hesaplanmıştır. Ücretsiz otuz bir günde kırk bin beş yüz otuz dört nokta altmış yedi T L yapıyor. yüzde on beş vergi diliminde hesaplanmıştır. Toplam. Yemek ücreti yirmi bir günde üç bin altı yüz on dört nokta on yapmıştır. yirmi bir günde vasıta bin üç yüz elli bir nokta yirmi iki yapmıştır. Hizmet zammı doksan. Birleşmiş Sosyal Yardımlara baktığımız zaman iki bin sekiz yüz yetmiş altı nokta altmış yedi. Eğer ki arkadaşlar bordronuz elinizdeyse kendi bordronuzla da kesinlikle, e, karşılaştırma, inceleme bir şeyler yapın. E, anlamadığınız bir yerlerde ya yorumda soru sorabilirsiniz. Benim bu bordroları gösterme amacım da sizleri bilgilendirme. Bakın bu bu kadar oldu diye göstermektir. Yani sonradan kafanızda soru kalmasın. Aa, benim bazı arkadaşlar diyor benim maaşımın yarısı yüzde yirmi yedi vergi diliminde, yarısı yüzde on beşte hesaplanmış. Yani bunu güzel bir araştırın. Bordronuzu güzel bir inceleyin. Giyim yardımı yüz elli iki nokta elli beş. Bu da arkadaşlar her ay ödeyen kurumlarla ilgili. İş primi bin doksan sekiz nokta otuz altı yapıyor. Hafta tatil ücreti, fazla çalışma, ikramiye, ek ödeme bunlar yoktur. Gece zammı, ikinci yemek, ek prim yoktur. Bunlar arkadaşlar. Bu da söyleyeyim. Şimdi kesilenlere bakacağız. İşsizlik sigortası kişi dört yüz altmış dört, işsizlik sigortası devlet dokuz yüz yirmi yedi nokta doksan dokuz, damga vergisi yüz elli iki nokta seksen sekiz. Bakın gelir vergisi kesintisine baksanıza ne kadar az. iki bin dört yüz otuz dört nokta doksan dokuz. Hatta arkadaşlar her sene sadece yüzde on beş vergi diliminde olduğumuzu düşünsenize. Maaşımız düşmüyor. Her ay aynı maaşı alıyoruz. Sadece altı ayda zamdan bir zam, yani maaşımız yükseliyor. Bence böyle olması daha mantıklı. Yani yüzde yirmi yedi vergi dilimine girdiğimizde maaşın yarısı bir anda puf yok. S S K kesintisi kişi altı bin dört yüz doksan beş nokta doksan dört, S S K kesintisi devlet dokuz bin altı yüz yirmi iki nokta doksan bir yapıyor. Şimdi icra, avans, sendika kesintisi. Bakın bu sendika kesintisi yüzde yüzünü kesmiyor gördüğünüz gibi. yüzde yetmiş beş, yüzde altmış beş kesen sendikalar da var. Eğer ki, e, böyle bir şey düşünürseniz sendikalarınızı bence araştırın bir güzel. sekiz yüz kırk dokuz nokta doksan iki lira kesmiş. Bence bu da çok fazla. Yüzde, e, nasıl diyeyim, maaşımızın yüzde yirmisini, yüzde yirmi beşini kesmesi gerek sendikaların. Çünkü bir iş zaten yapmıyorsunuz. Niye bizi sömürüyorsunuz ki? Ben bunu anlamış değilim.
Brüt gelirler kırk dokuz bin yedi yüz on yedi nokta elli yedi, kesintilerin toplamı on bin üç yüz doksan yedi nokta yetmiş üç yapıyor. Bakın kesintiler toplamı ne kadar az değil mi? yüzde on beş vergi diliminde olduğumuz için. Kanuni kesinti dokuz bin beş yüz kırk yedi nokta seksen bir, gelir vergisi matrahı otuz sekiz bin üç yüz otuz yedi nokta doksan iki yapmıştır. Özel kesinti dediğimiz zaman bu arkadaşlar sendika kesintisidir. Toplam gelir vergisinin matrahı otuz sekiz bin üç yüz otuz yedi nokta doksan iki, net maaşsa bu zamsızdır, tekrar söylüyorum. Net maaş zamsız. otuz dokuz bin üç yüz on dokuz nokta seksen dört T L. Arkadaşlar bu arkadaşımızın günlük Y M'si bin üç yüz yedi T L idi. Yani arkadaşlar zam alan kurumlar Ocak ve Temmuz zam alan kurumlarla bir alakası yoktur. Günlük Y M'si bin üç yüz yedi çok düşük ve aldığı ücret otuz dokuz bin üç yüz on dokuz. Zamlı olarak zaten alan arkadaşları kırk beş kırk yedi bu aralıkta olacağını söyledim. Onlara maaş hesaplamasını da paylaştım zaten. Şimdi bordrolar zaten ellerinde. Ee, benim söylediklerim çıktığında görmüşlerdir zaten. Ee, biliyorlardır. Böylelikle arkadaşlar e, zamsız maaş bu şekilde. Zamlı maaşı da söylemiştim. Tabii e, direkt yani yine zamlı maaş bordrolarını inceleme videoları da hazırlayacağım, paylaşacağım sizlerle. Detaylı her şeyin inceliğine kadar ineceğiz. Farklı sorunuz varsa yoruma yazın arkadaşlar. Ee, hastalık sebebiyle biraz videolarım aksadı, geç oldu, kusura bakmayın. Yani benden video beklediğinizde farkındayım. Sorularınız da toplanmış, yığılmış. Bunun da farkındayım. Hepsine tek tek cevap vereceğim. Ee, kusura bakmayın bunun için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize güzel günler diliyorum.